Lojistiği farklı boyutlarıyla ele aldığımız Lojistik Dünyası'ndan bu haftada merhaba. Lojistiğin özellikle Orta Asya boyutuyla ilgili konuları bugün ele alacağız. Programın konukları Azerbaycan'ın başkenti Bakü'den bizimle birlikte olacak. Çok değerli iki önemli konuğum var. İlk konuğum Türk Konseyi Genel Sekreter Yardımcısı Sayın Kısmet Güzelov. Kısmet Güzelov'la özellikle Çin'i Türkiye'ye hatta Avrupa'ya bağlayan orta koridorla ilgili gelişmeleri konuşacağız. Aynı şekilde UND İcra Kurulu Alper Özel de şu anda Bakü'de, orada orta koridorun güçlendirilmesiyle ilgili Özbekistan, Türkiye ve Azerbaycan'dan temsilcilerin katıldığı, özellikle iki genel sekreter yardımcısı Özbek ve Azerbaycan Genel Sekreter Yardımcılarının katıldığı ziyaretler yapıyorlar. Birazdan kendilerine orta koridorda yaşanan zorlukları, çözüm için yapılması gerekenleri soracağız. Ama her zaman olduğu gibi önce kısa bir haber turumuz var. Sonrasında birlikteyiz efendim.
TİM Başkanı İsmail Gülle, Türkiye Lojistik Portalı projesini hayata geçireceklerini duyurdu. Lojistik firmaları ile ihracatçılar arasında bir köprü vazifesi görecek portalın önümüzdeki günlerde detaylarını paylaşacaklarını açıklayan Gülle, türkiyelojistikportali.com adresinde hazırlanan ankete katılarak platformun geliştirilmesine katkı sağlanabileceğini aktardı. Türkiye'nin ardından Bulgar tarafının da sınırda ihtiyaç duyulan iyileştirmeleri tamamlamasıyla Kapıkule ve Hamzabeyli'den günlük çıkış yapan tır sayısı geçen hafta ilk kez 2000'e ulaştı. Her iki kapıdan araç geçişleri geçen yılın aynı dönemine göre %40'a yakın arttı. Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan, temaslarda bulunmak için geldiği Azerbaycan'da Ekonomi Bakanı Mikail Cabbarov'la Ulaştırma, İletişim ve Yüksek Teknolojiler Bakanı Reşat Nebiyev ve Devlet Gümrük Komitesi Başkanı Sefer Mehdiyev'le bir araya geldi. İki ülke arasında tercihli ticaret anlaşmasının yürürlüğe girdiğini hatırlatan Pekcan, buradaki ürün listesi Azerbaycan'la Türkiye ilişkilerine yakışmayacak kadar sınırlı kalmış. Şimdi 150 çeşitli ürün listesi üzerinde arkadaşlarımız çalışıyor. Ama tek pazar ilkesi doğrultusunda Türkiye ile Azerbaycan'a serbest ticaret anlaşması yakışır. Hedefimiz serbest ticaret anlaşması olmalı. Bu listeleri teati edip hızlandırırken biz bir taraftan da onun çalışmalarına başlamalıyız ifadelerini kullandı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre yolcuların güvenli, hızlı ve ekonomik olarak Sabiha Gökçen Havalimanı'na ulaşmasını sağlamak üzere İstanbul'un şehirler arası ve uluslararası hava ulaşım terminallerinden biri olan Anadolu yakasındaki Sabiha Gökçen Havalimanı ile Kadıköy-Kartal-Kaynarca metro hattı arasında raylı sistem bağlantısı kurulacak. Karadeniz Ekonomik İşbirliği Bölgesi Karayolu Taşımacılığı Birliği'nin 37. Genel Kurulu'nda gerçekleştirilen seçimde UND İcra Kurulu Strateji ve İş Geliştirme Başkanı Fatih Şener, Yönetim Kurulu Başkan Yardımcılığı görevine seçildi.
400 metrelik dev konteyner gemisi Ever Given'ın yaklaşık bir hafta boyunca Süveyş kanalında tıkanıklığa neden olması nedeniyle Mısır'ın 1 milyar dolarlık tazminat talebinde bulunabileceği ve mahkemeye gidildiği takdirde gemiye el konulabileceği açıklandı. Avrupa'daki üretime son verme kararı alan ve bu kapsamda Türkiye ile İngiltere'deki tesislerinde üretime son verecek olan Honda, İngiltere'deki fabrikasını lojistik firması Panattoni'ye sattığını duyurdu. 2022'nin ilk bahar aylarında İngiltere tesisini devredecek Japon marka, Türkiye'deki fabrikasını da Habaş'a devretmek üzere anlaşmaya vardığını duyurmuştu. Dünyanın en büyük lastik üreticisi Michelin, çevre odaklı yaklaşımlarına bir yenisini daha ekledi. Gemicilik sektöründeki karbon emisyonlarını sıfırlamayı hedefleyen Michelin, Neoline'la deniz taşımacılığı taahhüdünü imzaladı. Süveyş Kanal İdaresi Başkanı Rabi, Süveyş Kanalı'nda karaya oturan ve 6 gün boyunca seferleri kesintiye uğratan dev yük gemisi kazası gibi benzer olayların yaşanmaması için kanalı genişletme çalışmalarını yaptıklarını duyurdu.
Efendim tekrar merhaba. Biraz önce de ifade ettiğim gibi Azerbaycan Bakü'den konuklarımız var. Sanıyorum hattalar. Öncelikle kendilerini bir selamlamak istiyorum. Kısmet Bey, Alper Bey merhabalar. Yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Alat Limanı'ndan da Zaur Bey'i ağırlıyoruz değil mi?
Narahat.
Merhaba.
Hoş to see you, Fatih Bey.
Tekrar merhaba. Şimdi özellikle Kısmet Bey sizinle başlayalım istiyorum. Geçtiğimiz hafta Türk Konseyi Devlet Başkanlarının sanal ortamda da olsa uzaktan görüşmeleriyle konular ele alındı. Lojistik özellikle Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanımızın ifade ettiği ana gündem maddesiydi. Aynı zamanda Sayın Aliyev de özellikle Zengezur Koridoru ile Nahçıvan üzerinden Türk dünyasının bağlanacağını ve bunun çok olumlu ekonomik sonuçları olacağından bahsetti. Kısmet Bey, neler oluyor Türk Konseyi olarak? Siz de orada şu anda önemli bir orta koridorun güçlenmesi için ziyarette bulunuyorsunuz. Bir durum değerlendirmesi yapar mısınız lütfen?
Evet, çok teşekkürler Fatih Bey. İyi yayınlar diliyorum. Tabii biz Türk Konseyi heyeti olarak bu orta koridorun daha bir rekabetli hale getirilmesi için Bakü'deyiz. Heyetimizde Özbekistan Ulaştırma Bakan Yardımcısı ve UNED yetkilileri bir aradayız. Dünden bugüne birkaç istişarelerde bulunduk, toplantılar yaptık. Ulaştırma Bakanlıkları olsun, Ulaştırma Bakanlığı, Gümrük Komitesi ve Azerbaycan Ekonomi Bakanlıklarıyla bir araya geldik. Bugün de Kaspar yönetimi, yönetim başkanı ve aynı zamanda Baku Port'un heyetiyle bir aradayız. Sağ olsunlar, gereken toplantıları yaptık. Buradan bir kez daha Azerbaycan tarafına şükranlarımı sunuyoruz. Şükranlarımızı Türk Konseyi heyeti olarak. Tabii ki sizin de belirttiği gibi 31 Mart tarihinde bir kere Türk Konseyi zirvesi, gayri resmi zirvesi gerçekleştirildi. Bu zirvenin Türkistan, böyle diyelim, Türkistan'ın manevi başkenti elan edilmesiyle beraber zirvenin aslında zirvede aslında daha çok değinen konulardan bir tanesi ulaştırmaydı. Tabii ki sizin de belirttiğiniz gibi Cumhurbaşkanlarımız özellikle konuşmalarında bu konunun altını çizdiler. Orta koridoru daha bir etkin hale getirilmesi, Trans-Hazar koridorunun üye ülkelerimiz arasında iletişimin, yani taşımaların sağlanması yolunda ne yapabiliriz ve bununla ilgili bunu nasıl bir etkin hale getirilmesi için sekreteryada talimatlarını vermişlerdir. Öncelikle onu söyleyeyim ki bugün, daha dün Azerbaycan tarafıyla, yetkilileriyle Özbekistan yetkilileri toplantı esnasında ayrıca bir görüşme yaptılar ve Özbekistan'ın orta koridoru kullanılması için mutabık kaldılar. Azerbaycan tarafı da onlara gereken ilkin razılaşma olarak yardımları sağladı. Bundan başka aynı zamanda biz Azerbaycan tarafında sizin de bildiğiniz gibi artık bu konuda orta koridorun daha bir etkin hale, üye ülkelerimiz arasında daha bir rekabet kabiliyetli hale getirilmesi için konuşmalar deməli Bakanlar Kurulu düzeyinde devam etmekte. Fiyatların aşağı indirilmesi, transit fiyatlarının revize edilmesi konusunda bir takım çalışmalar yürütülmekte. Bunu da bütün yetkililer konuşmalar esnasında belirttiler. Bu da bir iyi haber bizim için. Ümumiyyətlə 2019, 2015'ten itibaren elimizde bazı veriler var. Orta koridorda taşımalar artık neredeyse 3 defadan daha fazla artmıştır. Tabii ki bu bizim için yeterli değildir.
Neden yeterli değildir? Orta koridorun önemi son zamanlar daha çok artmaktadır. Ben bir size misal getireyim. Daha bir iki hafta önce Süveyş kanalında bir geminin deməli bir yan
Yatması dedi, evet.
yatması veya bu koridoru kapatması bu orta koridorun nedenli bir önemini ortaya çıkardı diyebiliriz. Bu açıdan düşünüyoruz ki bu alanda bütün üye devletlerimiz bu istikamette çalışıyorlar. Daha bir yeni size bilgi aktarmak istiyorum. Azerbaycan artık iki Ropax tipli gemi istifadeye vermiştir. Bu yaklaşık 50-55 tane tır kabul edebiliyor, yük taşıyabiliyor. Bunun bir tanesi artık çalışmalarını yürütüyor. İkinci deməli Ropax gemisi yakın bir iki hafta içerisinde de deməli kullanıma sunulacaktır.
İyi haber. Başlayacak. Kısmet Bey, özellikle tabii Ticaret Bakanımız da oraya geldi. İşte serbest ticaret konuşuluyor. Çünkü bir siyasi entegrasyon ve siyasi yakınlaşma bir ekonomik entegrasyondan sonraki bir aşama aslında. Bölgeye baktığımızda enerji çok ucuz, insan kaynağı da ucuz ancak bir yatırım bölgesi olmuyor. Bunun en önemli sebebi olarak lojistik zorluklar gündeme geliyor. Türkiye'de 11. 5 yıllık kalkınma planında Hazar'a kıyı ülkelerin de ortak olduğu, Türkiye'nin de ortak olduğu bir RORO deniz yolu işletmesi şirketi kurulmalıdır şeklinde planda, kalkınma planında bir cümle var. Aslında Hazar'da verimliliği arttırmak lazım. Hazar'a ilişkin de kısa bir yorum aldıktan sonra bizim programımızda konular önemli olduğu için çok hızlı geçiyor süre. Diğer konuklarımıza da biraz soru soracağım. Hazar'a ilişkin özellikle neler yapılabilir?
Çok teşekkür ederim. Tabii ki biz biliyorsunuz Türk Konseyi çerçevesinde bizim bakanlar düzeyinde Ulaştırma Bakanları toplantılarımız devam etmekte. Bu sene de dördüncü, beşinci toplantımızı bu sene aslında geçen sene Macaristan'da gerçekleştirmeyi düşünüyorduk ama pandemiden dolayı Macaristan'da bu gerçekleşemedi. Bu sene bu toplantı eğer biz bu toplantının bu ulaştırma alanı spesifik bir alan olduğu için bunu online değil de face to face yapmak istiyoruz. O açıdan bunun eğer Macar tarafı eğer bunu demek face to face yapamazsa biz bu toplantıyı inşallah yeni üyemiz Özbekistan'da yapmayı düşünüyoruz. Aynı zamanda bizim biliyorsunuz Kardeş limanlar sürecimiz de var. Bu kardeş limanlar süreci çerçevesinde de bu işlerimiz devam etmekte. Sizin söylediğiniz ortak bir şirket Hazar Denizi'nde kurulması tabii ki daha önce de bizim konuşma, deməli, müzakirə mövzumuzdu. Henüz bu istiqamətdə bir mutabakata varılmış değil ama yine de bu müzakereler yeni gelecek toplantılarda da gündeme getirilebilir. Ama yine de diyorum ki yani evvelki yıllarla kıyaslamada bir ilerleme, gözle görülecek derecede bir ilerleme vardır diye düşünüyorum.
Biz özellikle hani bu Türkçe konuşan devletler topluluğundan Türk Konseyi'ne döndük. İnşallah ileride Türk Devletleri Birliği de olur. Çok önemli gelişmeler var. Özbekistan'ın katılması bence Türk Konseyi'ni çok güçlendirdi. Türkmenistan'ın bu toplantıya en azından gözlemci gibi bir statüyle katılması, tarihi şeyler oluyor o tarafta. Ben Türk Konseyi'ni gerçekten sizleri çok kutluyorum ve emeğiniz çok değerli. Çok teşekkür ediyorum.
Evet, teşekkür ederim ve bir şey daha bir ilave edeyim. Ben deməli, son zirvemizde Sayın Cumhurbaşkanı İlham Aliyev Zengezur koridorunun önemine vurgu etti. Tabii ki Zengezur koridoru da bir alternatif koridor olarak bizim kardeş ülkelerimiz arasındaki ulaştırma alan işbirliğimizi daha da intensif hale getirecektir diye düşünüyoruz. Çok teşekkürler.
Evet, çok doğru. Yani Sayın Aliyev'in ifadesiyle Zengezur koridoru kapatılıp Türk dünyası önü kesildiğinde Türk dünyasının kalbine bir hançer saplanmış gibi olmuş demişti. İfade de çok doğru ve çok acıklı, etkili. Ben Alper Bey'e buradan bir soru sormak istiyorum. Alper Bey, buradan Bakü'ye gittiğiniz toplantılara tabii Türk taşımacısının da beklentileri var. Özellikle Azerbaycan'da alınan yol ücreti çok beklenti konusu. Oralarda bir iyileşme umudu görebiliyor musunuz? Müzakereler nasıl geçti?
Şimdi teşekkür ederim Fatih Bey. Elat Limanı'ndan tekrar herkese selam. Tabii ana gündem maddemiz Ekonomi Bakanlığı'nda özellikle Transit Şura'da buydu. Yani alınan ücretlerin yüksekliği ve örnekleriyle birlikte de sunduk. İşte zaman zaman artık klişe de oldu ama işte ateş tuğlası taşıyorsunuz, burada ateş yazıyor, bu tehlikeli maddedir. Veyahut da kırmızı biber taşıyorsunuz, işte biber, acı tehlikeli
Veya Gürcü'den veya Gürcü taşımacıdan almıyorsunuz da sadece Türk'ten alıyorsunuz.
gibi. Aynen bu örnekleri sunuldu. Şunu en azından farkındalar. Ve dediler ki bu sefer söz verdik, çözülecek. Tabii öncesinden önemli üst düzey ziyaretler de oldu. Hem Türkiye tarafında hem Azerbaycan tarafında. Hatırlarsınız Azerbaycan Başbakanı geldi. Azerbaycan İş Konseyi vesilesiyle. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay Bey ile bir araya geldiler. Daha sonra işte Başbakan Yardımcısı Şahin Mustafayev Cumhurbaşkanlığımız tarafından kabul edildi. Önemli ziyaretti. İşte en son haberlerde söylediğiniz gibi Ruslar Bakanımız Azerbaycan'daydı.
Yani artık en üst düzeyde bu konu gündemde. Artık bu saatten sonra çözülür diye ümit ediyoruz. Bize verilen sözler de hep bu yöndeydi. Tarifeler bir takım iyileştirme olacağını, daha bir şeffaf ve daha öngörülebilir, herkes eşit olacağını söylediler. Bu tehlikeli madde konusunun da kesinlikle ortadan kaldıracaklarını söylediler. Dolayısıyla bu yönde hem Ekonomi Bakanlığı'nda hem Ulaştırma Bakanlığı'nda yaptığımız görüşmelerde bunu bize ifade ettiler.
Peki.
Zaman meselesi diyoruz artık. En kısa zamanda olacağını söylüyorlar.
Peki Alper Bey.
Ama orta koridor için dediğim gibi pahalaştıran unsurlar, bunun da farkındalar. Özbek heyeti de buna benzer şikayetlerde bulundu. Bu pahalaşma ortadan kalkarsa bu koridor hayli hayli kullanılır. Aksi takdirde yine alternatif yollar aranacaktır. Bu kadar basit.
Alper Bey, bir konu daha var. Kısa bir cevap rica edeyim.
Evet.
Özellikle İran üzerinden her yıl yaklaşık 20-25 bin araç Türkmenistan üzerinden Özbekistan'a gidiyordu. Şimdi bu araçlar bir kısmı tamamı Kazakistan üzerinden gitmek zorunda, bir kısmı da Rusya Kazakistan üzerinden gitmek zorunda. Kazakistan'dan transit geçiş belgesi sadece 2000 olduğu biliniyor ama 20 bin araç gidecek. Herkes çok mağdur. Bunun bedelini bir Türk taşımacısı ödüyor, bir de Özbekistan ekonomisi ödüyor. Çünkü taşımalar pahalandı vesaire. Özbek Bakan Yardımcısının da bu konuda bir yaklaşım var mı? En azından Kazakistan'a, Türkmenistan'daki pandemi sebebiyle kapanmış olma dolayısıyla Özbekistan'a yapılan transit taşımalarda belki belgeden muaf tutmak konusunda Özbeklerin de bir girişimi olabilir. Orada bir konu var mı, bir gelişim var mı? Kısaca bir bilgi de verin.
Bu konuda iletişim var. Hatta Özbek tarafı yakın zamanda Türk tarafını KUK toplantısı için Özbekistan'a davet edecek. Orada daha detaylı konular işlenecek. Onlar da buradaki pahalaşmanın ve transit belge eksikliği sıkıntısının farkındalar. Onu söyleyebilirim.
Peki Zaur Bey, sizi de tekrar selamlıyorum. Hazar'ın en modern limanlarından bir tanesini gerçekten de birçok ekonomik zorluğun olduğu o coğrafyada bir dönemde yaptı Azerbaycan. Elet Port'u ben de 2-3 defa gelip ziyaret ettim. Gerçekten çok modern ve Orta Asya için çok önemli bir işlevi var Elet Limanı'nın. Siz de liman başkanısınız, limanı yönetiyorsunuz anladığım kadarıyla, değil mi?
Yox, liman başqanı ilə görüş Bakı şəhərində oldu, bizim mərkəz ofisdə. Mən bu əlaqədə.
Merkez ofisi, liman başkanı dedim, Talih Bey, Talih Ziyadov var. Hani siz de Elet'e bakıyorsunuz.
Bəli, bəli, bəli. Bəli, bəli.
Şimdi Elet'teki araç hareketi sadece Türkler değil, anladığım kadarıyla Ukraynalılar ve diğer başka ülkeler de hareket ediyor. Demin Kısmet Bey ifade etti, transit rolü Azerbaycan'ın çok arttı. Elet'ten bakıldığında Orta Asya taşımaları, tabii Türkmenistan Covid sebebiyle biraz düştü. Bir değerlendirir misiniz? 2015'ten bu yana nasıl bir seyir var transit geçişlerde?
Fatih bəy, nəticələrimiz çox yaxşıdır. Çox gözə çarpacaq dərəcədə bir artım var Bakı limanında. 2015-ci illə müqayisədə bizdə o tır adlandırırıq, iri həcmli nəqliyyat vasitələri. Onun sayı 43 minə çatmış, 43 mindən biraz çox olmuş. Artım təxminən 5 dəfədir. Əgər konteynerləri götürsək, konteynerlərdə daşınma 3 dəfəyə yaxındır. Yəni 40 mindən çox konteyner aşırılıb Bakı limanında 2020-ci ildə və 2015-ci illə müqayisədə bu artım 3 dəfədir. 3,5 dəfə artım bizdə quru yüklərin aşırılmasında qeydə alınıb. 700 minə tona yaxın quru yük aşırılıb liman ərazisində və bütün göstəricilər üzrə bizdə çox yaxşı nəticələr var. Amma digər vacib məsələ hansı ki 2019-cu ildə, 2020-ci ildə bizim yaddaşımızda, tariximizdə qalacaq odur ki, liman fasiləsiz işlədi. Siz bilirsiniz, Covid-ilə bağlı müəyyən problemlər var idi, müəyyən sınırlar bağlı idi, amma bu bizim orta dəhliz adlandırdığımız dəhliz dayanmadan işlədi. Yəni 24 saat işlədi və bütün Orta Asiya ölkələrinə bir qapı oldu, bir həyat yolu oldu. Və biz çox sevinirik ki, bu mühüm bir missiyada bizim də öz töhfəmiz oldu. Eyni zamanda da 44 günlük müharibə dövründə siz bilirsiniz ki, Bakı limanı dayanmadı, işlədi, bütün maneələrə, problemlərə baxmayaraq öz funksionallığını, öz missiyasını yerinə yetirdi. Fürsətdən istifadə edib mən şəxsən sizə də minnətdarlığımı bildirmək istəyirəm. Çünki müharibənin ilk günlərində siz də, sizin komandanız da, sizin təşkilatın nümayəndələri də həm Azərbaycan bayrağı ilə, həm Türk bayrağı ilə çıxdınız. Mən o şəkillərə baxdım, öz deməli, web səhifənizdə qoydunuz. Bu bizim üçün çox vacib bir mənəvi dəstək idi. Mən buna görə sizə ayrıca minnətdarlığımı bildirmək istəyirəm. Həm də bilirəm ki, siz Azərbaycan basınında da vaxt aşırı çıxış edirsiniz. Ötən gün Zəngəzur dəhlizi ilə bağlı danışdınız, öz fikirlərinizi bölüşdünüz. Qeyd edim ki, bu Azərbaycanda çox müsbət qarşılanır və bu dəstəyə görə sizə ayrıca minnətdarlığımı bildirmək istəyirəm.
Sizin Ələt Limanı çalışanlarından da sanıyorum cepheye gidenler de olmuştu. Haberlerde gördük, sanki kendi arkadaşlarınız da gitti ve hiç işi aksatmadınız. Tebrik ediyoruz. Yani buradan bakınca Türk dünyasının böyle bir zafere ihtiyacı vardı.
Bəli.
Sadece bizleri değil, bütün Türk dünyasını hafif böyle bir ayağa kaldıran, gururlandıran bir iş yaptınız. Tabii şimdiden sonra orayı ekonomik olarak kalkındırmak lazım. Türk lojistik sektörü özellikle orta koridoru kullanarak hem Azerbaycan'ın hem özellikle Nahçıvan'ın, çünkü izole bir bölgedir, kalkınmasına katkı sağlamak ister ve biz oraları geçmek istiyoruz. İran bizim için sıkıntılı yoldur. Rusya da aynı şekilde. Zaten orta koridor ortadır yani. Orta dururken kenardan geçilmez. Biz bir şekilde bu orta koridoru hızlandırmamız lazım. Kısmet Bey, son 4 dakikaya girdik. Sizin değerlendirmenizi alayım lütfen. Yani evet, buyurun.
Çok teşekkürler, çok sağ olun. Tabii ki sizlerin de söylediği gibi bu zafer Tekçe Azerbaycan'ın değil, bütün Türk dünyasının zaferidir. Tabii ki biz Türk Konseyi olarak başından beri Azerbaycan'ın 44 gün ərzində yanında oldu. Siyasi beyanatlar, beyanlar verdi, beyanatlar kabul edildi. En son zirvemizde kabul edilmiş zirve bildirisinde devlet başkanları Azerbaycan'ı bir daha tebrik ettiler. Bu Azerbaycan'ın uluslararası kabul görmüş topraklarında egemenliğini sağlamasından dolayı Sayın Cumhurbaşkanımızı tebrik ettiler. Aynı zamanda yekdillikle bundan sonra da işgalden azad olmuş topraklarda toprakların yeniden deməli Azerbaycan halkına kazandırılması, yeniden bərpa işlərinin həyata keçirilməsində də yardımcı olacaqlarını, gereken her türlü adım atacaklarını söylediler ve bu aynı zamanda da demek zirve bildirisinde de yer aldı. Bundan sonra da Türk Konseyi olarak onu demek istiyorum. Türk Konseyi bu orta koridoru bizim üye ülkelerin üzerinden geçen orta koridorun sahibidir ve bu devamlı olarak da bizim gündemimizdedir. Ve biz bununla Bakü ile durmayacağız. Gelecek ziyaretimizi de Hazar'ın diğer tarafına, kardeşlerimizin yanına gideceğiz. Aktau, Kuruk Limanı'na da gidip ziyarette bulunacağız. Yani amacımız, Türk Konseyi'nin amacı bu koridoru daha bir etkin hale getirmek. Biz Türk Konseyi olarak buna bir win-win project, yani kazan kazan projesi olarak bakıyoruz.
Çok doğru. Herkesin.
Ve aynı zamanda bu koridor bizim ister kültürel, ister tarihi, ister ticaret, bütün alanlarda birbirimizi daha yakından tanımamızı sağlayacaktır ve hizmet edecektir diye düşünüyorum. Çok teşekkürler diyorum.
Yani Kısmet Bey, şöyle de bir şey var. Hazar'ın diğer tarafı özellikle Kazakistan için bir gündemimiz var bizim ve çok önemli. Şöyle bakın, Türkiye'den Kazakistan'a seferler 40-45 gün sürüyor neredeyse. Çeşitli zorlukları var.
Evet, biliyoruz.
Ben Kazakistan'ın Çin sınırına kadar gittim, Korgos'a. Orada Türkiye'ye gelmek üzere bekleyen yükler var. Özellikle konteyner krizi sebebiyle Çin'den batıya doğru ve Türkiye'ye gelen navlunlar, deniz yolu çok pahalılaştı. Aslında karayolu ve demiryolu Hazar üzerinden çok daha fazla gelebilir. Yani özellikle konteyner krizi olduğu için 3-4 katı, 9-10 bin dolara çıktı navlunlar Çin'den Türkiye'ye.
Evet.
Bizim hemen Çin sınırından, yani ki Almatı'ya 250 kilometre mesafede gidip ki Türk tırlarının %90'ı boş gelir Kazakistan'dan, dönüş yükü yok. Bu sebeple gidişte navlunlar yüksek. Ama biz bir şekilde dönüşte yük aldırabilirsek, Çin'e sokabilirsek tırları, Türkiye bir anlaşma yaptı Çin'le Sayın Cumhurbaşkanı eliyle. 30 bin sefer Çin'e girme izni var. Ancak Türkiye'nin Kazakistan'dan geçme izni yıllık 2000. Yıllık 2000 demek işte günde 6 tane demek. Yani günde 6 tane demek 4 saatte bir tır demek. Koskoca Kazakistan topraklarını düşünün. Bizim 30 bini aşacak. En az 50 bin. Yani zaten Türk dünyasında transit geçişin bir kotaya bağlanması da doğru değil. Avrupa'da biz basıp gidiyoruz. Oralarda transiti serbestleştirirsek, taşıma kolaylaşır ve ucuzlaşırsa bundan kazanç çıkacak olan, sizin ifadenizde win-win olacak olan Türk dünyası olacak.
Tabii.
Kazakistan ilişkin böyle bir gündem.
Tabii ki bir şey altını çizmek istiyorum. Eğer zamanınız varsa bir dakikanızı alacağım. Biliyorsunuz geçen sene
Son bir dakika, süremiz doldu ama bir dakikada özetleyin. Evet.
evet, geçen sene biz sizinle beraber UND ile ve İRU ile beraber ortak biz konuşmuştuk. Bir demonstration run, yani bir deneme turu yapacaktık. Pandemiden dolayı onu yapamadık.
Kervan yapacak, evet.
İnşallah bu sene Korgos ve Irkiştam deməli Kazakistan ve Kırgızistan'dan İstanbul'a doğru böyle bir deneme sürüşünü gerçekleştirmek istiyoruz. Amaç neden ibaret? Sadece bu koridoru tanıtmak değil, aynı zamanda yol üzerindeki dar boğazları tespit etmek ve bu sorunları gidermek.
Teşekkür.
Amacımız sadece budur. Bu konuda da UNED'nin yardımına ihtiyacımız var. İnşallah gelecek Kazakistan'a gidecek, Aktau ve Kuryk limanlarına gitmeyi düşünüyoruz inşallah bu gelecek deməli, aylarda. UNED o da bizimle beraber o ziyareti gerçekleştirirse çok memnun oluruz.
Biz de programımızı oradan yapmak isteriz.
Çok teşekkürler. İnşallah.
Sevgili Kısmet Güzelov, Zaur Hasanov ve Alper Özel Bakü'den katıldılar bize. Çok çok teşekkür ediyoruz. Ya, Türk dünyası bundan kazanç çıkacak. Efendim, bu haftada programımızın sonuna geldik. Bakü'den çok değerli üç konuğu ağırladık. Haftaya aynı gün aynı saatte birlikte olmak üzere. Saygılar, sağlıkla kalın.